We must hold the line, defend our objectives, and maintain control of the sectors.
Bakalım tutabileceğiz mi?
Valla soldan bir tanesi niyetleniyor mu niyetlenemedi. Bizim mangaya gelen şey ne ya? Teku idiot idiot bir şey yazıyor.
Vallahi tanımıyorum ya.
O adam iyi oynuyor ya.
Burada şey gider mi savunmada? Ee, G dört yüz yirmi sekiz falan gibi şeyler.
Enemy forces have set explosive charges.
Peki.
Nerede Mert? Yakın mı?
Yatıyor.
Aldım ben Mert abi, sen devam et.
Tamam, ben basıyorum. Çözüyor bizim adam.
Enemy charges have been defused.
Tam böyle otların arkasından geliyorlar ha.
Yandan geliyorlar ya.
Hmm.
Galiba burada smoke'ta adam var.
Ön hattan savunulabilir bu arada.
Oha. İyi dönüp vurdum vallahi. Kiralar pahalı mı? Kanka şu an kiraların pahalı olmadığı herhangi bir yer kalmadı Türkiye'de.
Ben Antalya'da iki artı bir eve şu an yirmi veriyorum, hani öyle düşünün.
Kaç ödüyorsun?
yirmi iki. Hatta şeyle beraber, aidatla beraber yirmi beş oluyor.
yirmi beş. iki artı bir eve.
Hı hı. Aynen öyle.
Oha.
Yani inanılmaz pahalı burada kiralar.
Çok pahalı. A- ama şey ama Antalya sanırım iki bin yirmi üçte şeydi.
Kafayı yersin.
O kira artış şeyinde rekordu.
O depremden sonra kiralar burada bir arttı, pir arttı, düşmedi bir daha.
Zaten bu e, savaştan sonra çok fazla oraya göçen
Emlak, emlak.
They've planted explosives.
oldu. Ukraynalı ve Ruslardan. O da etkiledi.
Evet evet evet. Evet.
Onlar bile artık çok pahalı bulduğu için Dubai'ye falan kaçıyorlarmış.
Ben sana ekstra bir şey söyleyeyim mi? Burada emlak sektöründe Türk emlakçı kalmadı neredeyse.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Şey, L M G yardırıyordum ya. <laughs> Şimdi söyle.
<laughs> Emlak emlak sektöründe Türk emlakçı kalmadı neredeyse. Herkes Rus emlakta. Ev sahipleri de Rus.
Antalya'da mı?
Ha, ev, ev sahipleri de Rus, emlakçılar da Rus.
Ha, biz geçen işte bayramda gittik. İşte şeye gittik, bu dünyanın en büyük tünel aqua parkı mı bir şey varmış ya.
The enemy has neutralized Bravo objective.
Ha, Antalya bir şey bir şey. Ki hayatımda hiç gitmedim.
Antalya Aqua mı ne? He, oraya gittik. Ya yemin ediyorum e, T R plakayla kafa kafaya Ukrayna ve Rus plaka.
Ha.
O kadar fazla.
Ben sana çok basit bir şey söyleyeyim. Bizim apartmanın şeyi var. Otoparkı var. Hani aşağıda kapalı otopark.
Hostile charges disabled.
Tek Türk plaka bize ait abi.
Good work.
Oha.
<laughs> Yani öyle bir şey diyeyim ben. Şeyi biliyorsun, yat limanını. Hani eski yat limanı içeride. Mark Antalya'ya yakın. Bildin mi?
Biliyorum biliyorum.
Ha, tam orada. Ben orada tam oradayım işte. Yat limanını yürüyerek iki dakikaya.
Oralar ama Antalya'nın güzel yerleri. O fiyatları tabii etkiliyordur yani.
Ya bir de bina şey hani modern işte, akıllı ev sistemi falan var.
Enemy forces have explosive charges.
Ha, ha o, o tamam olur canım öyle.
Allah'ın Çankırı'sında yirmi K'ya kira var. <laughs> Niye Çankırı uzakta mı? Şey, Ankara Çankırı değil mi? Tam bilmiyorum ama. Lan oğlum adamlar. Ah be, vuruyordum az kalsın ha.
Gir giremedim bu arada, hani kurtaramadık orayı.
Yok şey, çok önde basıyorlar. Hiçbir şey yapamayız.
Both objectives have fallen.
İlk defa oynuyoruz ya bir de tam ayıkamıyoruz nerede ne, ne var. Nereye pusabilirler.
Konuşmaktan oynamıyorsunuz ki.
Ha, kiralardan bahsediyoruz.
Taba bakarsan.
Adam on dört, on dört vurmuş.
Bayağı oynamışsın ya. Çok yorulma bence.
Ya Mert üçe dört oynuyorsun, sen de ne konuşuyorsun? <laughs>
<laughs>
üçe dört oynasan ne olacak?
Kardeşim iyi misin? Tamam o zaman herkes ödediği kira kadar kill alıyor. Ati yirmi beş kill lazım sana, yirmi beş K ödüyorsun.
Dur, dur hallediyorum hemen o zaman.
Ah be.
Neye geçeyim? A K beş C alalım o zaman ya. A K beş C'yi ne takayım? Close Combat mı?
A K beş C kullanma. M beş A üç falan al. A R kullanacaksan illa.
En son Battlefield üçte vardı bu ilk gelen silahların O P oldu.
Yo, hala ilk gelen silahlar iyi. Dyson'u genellikle yapıyor. İlk gelen silahlar hep iyi oluyor. Yeni başlayanlar sıkıntı yaşamasın diye. Bence mesela şu an hala şey M beş A üç en iyi silah A R'de. Adam yakın ya burada, arkamda.
Spawn olamadım senden. Oh, öyle bir spamlatıyordu ki haritanın en gerisine. üç faz var değil mi haritada bu arada? üç bölge var sadece.
Sanırım.
üç faz da az ya.
Arada bir şöyle yoklayayım da. İşte bak L M G bu yüzden iyi arkadaşlar. Şarjör değiştirmeden uzun bir süre gidebiliyorsun. Arkamdan vurdular ya.
Sağına bak, sağına bak.
Tüh. Sağın dediğin oraydı herhalde değil mi?
Hı hı.
Ee, bu mod sürekli mi var artık? Abi genellikle etkinliklerde şey yapıyorlar. Ee, bir saat Conquest, bir saat Rush oynanıyor. Eğer yeni bir oyun modu falan tanıtılmayacaksa.
We've disabled the enemy's explosives. Enemy charges have been defused.
Abi yok ya. Çıkamıyorum işin içinden.
Enemy forces have set explosive charges.
Çok güzel attım ama hiçbir işe yaramadı.
Adamı vurdum zannettim ya. Yanıcının hitiymiş. Ölmem değil mi?
Çözüyor musun?
Çözüyorum.
Desteğe geldim ben de. Öldüm. Çöz. Çöz.
Çözdüm lan.
Çözdüm. <laughs> Helal. Orası çok yoğun, çıkamazsın oradan.
Yere yatarak çözdüm saçma sapan.
Seni görmediler, hepimizi vurdular, bir sen hayatta kaldın oradan.
İşte L M G arkadaşlar. Orada otların içine girilebiliyormuş bu arada.
Ben sağdan flank deneyeceğim bakayım, geriye doğru ne yaşayacak. Çok kötü fikir, kötü fikir, çok kötü.
Çözdüler, şey kurdular gene herhalde ya otların içinden. Dünyanın en saçma fight'ını attım ya orada. Buraya giriyorsun böyle. Buradan kuruyorsun, gözükmüyorsun. Onun değişmesi lazım bence ya da bilerek yaptılar. Ah be, animasyondan gittik. Mermi bit artık ne olur. Bu disarmladığı şey ne? M COM. Rush modunda öyle. İki tane M COM oluyor. Bir taraf savunur, bir taraf şey yapar, atak yapar.
Ah sırtım lan.
Ee, biz şu an savunmadayız. Adamların on üç ticket'ı kaldı. Ee, ilk defa bir savunmayı kazanabileceğiz gibi duruyor. Hadi beyler.
Aldık aldık ya, hiç alamazlar.
Bu kadar geride tutmayın oğlum ya.
Sol taraf kötü geliyor da.
Acık önde tutun. A gidiyor. A gidiyor.
A gitsin ya, B'yi alamazlar. Ne kadar çok smoke atıyorlar, hiçbir şey görmüyorum ya.
Ben o Ben mekana geleyim de. Allah iki yüz mermi var hocam. Ben tararım.
Abi mermim bitti yine.
Ulan rastgele sıktı beni, uçuruyordu adam. Çözülebilitesi var mı?
Yok.
Gidiyorum çözmeye. Lan oğlum adam, ben de diyorum niye yazı çıktı? Adam orada yere yatıyormuş. Beni hangi manyak kaldırdı lan orada?
Lan. Alo, oyun gidiyor, oyun gidiyor, oyun gidiyor. Ha gitmiyormuş, tamam tamam, ben bıraktı sandım.
Hayır ya. Hadi hadi çözün. Of. Son saniye.
Harbiden ha.
Son saniye bu arada. Patlasalar da onlar kazanıyordu.
Bir anda bir anda gidiyordu yani.
Evet yani.
Harbiden gidiyordu bir anda.
Son saniye. G G. Kiralar kadar vuramadık ama kafi be. Kazandık.
Bence de ya.
Kafi. Elinize sağlık.
Kazanmamız yeterli ya. otuz bir vuran var abi.
Ha, yapıyorlar hocam ya. Yapıyorlar.